Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zengin labirentine gireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duvarlar elmastan yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten zengin labirenti. Bakın. Ah, bakın burada kolay gelsin yazıyor. Arkadaşlar kılıç var. Arkadaşlar kılıcı aldım şu an. Arkadaşlar başlıyorum. Bakalım. Bakalım zengin labirentinden çıkabilecek miyiz? Eminim çok güzel şeyler vardır sonunda arkadaşlar. Başlıyorum. Bakalım. Aa, arkadaşlar. Şans bloğu var burada bir tane. Arkadaşlar şans bloğu var. Arkadaşlar, aa, arkadaşlar. Arkadaşlar Nether Star çıktı. Ben bunu kenara koyuyorum. Belki kullanırız arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Bu ne arkadaşlar, arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, bayağı kolayca bir şekilde ilk düşmanımızı yendik arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şans bloğu daha var. Kırıyorum. Aa, arkadaşlar olta bulduk bir tane. Kahramanın oltası arkadaşlar. Ama <laughs> burada denizciliği yapmamız için doğru bir yer yok arkadaşlar. O yüzden galiba bunu kullanamayacağız ama belki düşmanlar üzerinde kullanabiliriz. Yolumuza devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aha, bir şans bloğu daha bulduk arkadaşlar. Bir Nether Star daha çıktı arkadaşlar. Bunu galiba kullanmamız bir tık zor ama arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ah! Arkadaşlar çok fazla. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Tamam. Galiba galiba hepsi öldü arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Nereden geliyor bunlar? Gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir şans bloğu daha. Arkadaşlar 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 şanslı kılıç diye bir şey bulduk. Şans sıfır yazıyor. Bu ne demek bilmiyorum ama galiba bunu kullanacağım. Benim silahımdan daha iyi bir silaha benziyor. Kullanacağım bunu arkadaşlar. Evet devam ediyorum. Arkadaşlar gerçekten çok kafa karıştırıcı bir labirentteyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar elmas kılıç. Kar arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar canlarımı göremiyorum. Arkadaşlar kaç canım var şu an bilmiyorum. Arkadaşlar tamam okey. Tamam birden geldi arkadaşlar. Çok korktum. Ar- arkadaşlar ölecek, öleceğim galiba arkadaşlar. Çok korkuyorum. Arkadaşlar arkadaşlar ah, arkadaşlar ölmedim ama çok yakınım şu an ölmeye. Çok dikkatli ilerlemem lazım. Eğer ölürsem galiba labirentin başından başlamak zorunda kalacağım. Bu benim için biraz sıkıntı olabilir. Arkadaşlar bir şans bloğu daha buldum. Kırıyorum. Arkadaşlar bir yay buldum. Şanslı yay diyor ama maalesef okum yok elimde arkadaşlar. Bunu galiba şu an kullanamayacağım. Ama yoluma devam edersem belki ok falan bulursam çok iyi kullanabilirim bunu arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar bir şans bloğu daha bulduk galiba. Üf, çok iyi. A arkadaşlar bu ne? Ar- arkadaşlar öldük şu an. Neyse baştan başlayacağız galiba arkadaşlar. Olsun. Olsun, çok iyi. Evet arkadaşlar yeniden doğduk. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Tekrar koşuyorum. Hemen gidip eşyalarımızı almamız lazım. Yoksa arkadaşlar ne olacak bilmiyorum. Gerçekten şu an önümüze çıkan bir düşmana karşı gerçekten yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hemen gidip kılıcımızı bulmamız gerekiyor. Yoksa kendimizi koruyamayız arkadaşlar. Gerçekten çok iyi kılıcımız vardı. Arkadaşlar çıkan şeyi görüyorum orada. Bakalım ulaşabilecek miyiz hızlıca? Koşuyorum arkadaşlar, koşabildiğim kadar hızlı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar. Silahlarımı buldum arkadaşlar. Tamam. Problem yok. Tamam, okum, okumuz hala yok. O yüzden hala kullanamıyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi silahlarımızı bulduk. Bunu şimdi kullanarak yolumuza devam edebiliriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada bir düğme var. Buna basarsam ne olacak acaba? Arkadaşlar basıyorum. Hazır mısınız? Ar- Arkadaşlar ne oluyor? Allah arkadaşlar. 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 Çıkan şeylere bakın arkadaşlar. Tıkladığımız düğmeyi verdi. yirmi elmas verdi. yirmi dört demir verdi. yirmi dört tane zümrüt verdi. on altı tane de altın verdi arkadaşlar. Arkadaşlar çok zengin olduk şu anda. Arkamda şanslı okumu da görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Ama arkadaşlar aha bu bize ekstra olarak bir sürü yol açtı labirentin içinde. Etrafı deldiği için bu çok güzel oldu arkadaşlar. Belki sonra daha kolay bir şekilde, daha hızlı bir şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar ama <laughs> galiba benim şu an çok kafamı karıştırdı arkadaşlar. Arkadaşlar bir şans bloğu daha. Arkadaşlar yemek sıkıntısı çekme şansımız vardı. Ama şu an eğer biraz tahta bulursak ve bir işleme masası yapabilirsek arkadaşlar, bunları işleyip ekmek yapabiliriz arkadaşlar. Ekmek yaparsak açlık sorunumuzu tamamen çözer bu. Ve şimdi yoluma devam ediyorum. Belki son, yolun sonucunda ulaşabilirim. Devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu... Bu ne arkadaşlar? A- arkadaşlar bir şans bloğu daha. Arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar gerçekten üşümeye bile başlamıştım gerçekten. Üstümüze en azından bir kıyafet giymiş olduk. Güzel oldu bu gerçekten. Bakalım arkadaşlar başka bir şey bulabilecek miyiz? Arkadaşlar bir şans bloğu daha. Arkadaşlar. Bir sürü şans iksiri çıktı. Bunları kullanıp belki de gerçekten güzel şeyler getirebiliriz arkadaşlar. Başlıyorum atmaya. Arkadaşlar bir sürü level çıktı içinden. Çok arkadaşlar on bir buçuk level olduk şu an. Belki enchantment table falan bulursak kullanırız arkadaşlar bunları ve büyü yapabiliriz. Arkadaşlar demirden bir set çıktı. Artık deri kıyafetlerimizi çıkarıp bunları da giyebiliriz. Çok güzel oldu şu anda, önümüze çıkacak her şeyi kolayca yenebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar tatlı tavşancıklar çıktı arkadaşlar. Bakın gidiyorlar. Arkadaşlar bir daha çıktı. Bir daha aynı şeyden çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha atıyorum. Aa, arkadaşlar. Bu ne oluyor arkadaşlar şu an? Göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oldu anlamadım. Ama sanırım iyi bir şey oldu. Ben yoluma devam edeceğim şu an. Aa merhaba tavşancık. Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakalım burasının sonu yolun sonuna çıkacak. Arkadaşlar bir şans bloğu daha. Arkadaşlar bir iksir çıktı içinden.
Arkadaşlar çok iyi bir iksir çıktı içinden. Kahramanın iksiri çıktı. Bize hız veriyor arkadaşlar. Basınca direkt can verecek. Daha fazla zıplamamızı sağlayacak. Görünmezlik verecek. Gece görüşü verecek. Oo arkadaşlar bize her şeyi verecek bu. Bunu elime alacağım. Eğer ölmemle ilgili bir şey olursa hemen bunu içip ölmekten kurtulabilirim arkadaşlar. Çok iyi bir iksir gerçekten bu. Ve yoluma devam ediyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar zincir kıyafetler çıktı. Ama benim demir kıyafetlerim bunlardan daha iyi arkadaşlar. O yüzden yoluma devam edeceğim. Arkadaşlar bir şans bloğu daha. Aa, arkadaşlar tablolar çıktı. Bunları etrafa asıp etrafın güzel gözükmesini sağlayabiliriz. Ama bunları buraya asmamızın ben pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Evimize gidince evimize asarız bunları. İşte o zaman çok güzel olur arkadaşlar. Veya böyle güzel bir yer bulursak oraya da asabiliriz. Evimize illa gerek yok. Arkadaşlar yine çıkmaz sokağa geldik arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum gerçekten. Gidiyorum arkadaşlar, bakalım bulabileceğiz mi çıkışı? Ar- arkadaşlar yine çıkamadık ya. Arkadaşlar gidiyorum, bakalım bulabilecek miyiz buradan gidince. Arkadaşlar, arkadaşlar bir tane daha şans bloğu. Arkadaşlar altın elma var. Arkadaşlar bir sürü altın elma çıktı. Biz arkadaşlar bunları kullanıp çok güzel şeyler yapabiliriz yine. Çok güzel arkadaşlar, gerçekten altın elma çıkması. Bunları da kullanırız. Bunları da hepsi gibi kullanırız arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, bir sürü güzel şey çıkıyor gerçekten. Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Gerçekten duvarların da elmas olması bana her saniye zengin labirentinde olduğumuzu hatırlatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar tatlı tavşancığı bir daha bulduk. Yoluma devam ediyorum. Galiba yine aynı yerlere gelip duruyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ne olacak buradan çıkınca ama. Arkadaşlar yine çıkmaz sokağa geldik ya. Arkadaşlar iki yol var. Hah, burada, burada da bir tane şans bloğu var. Aa, arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar elmas blok çıktı ama maalesef elimizde o elmas blok kazabilecek bir şey yok.
Lan. Lan ne haber lan? Ha? Benimle dövüş lan. Benimle dövüşsene lan. Korktun mu lan?
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar hayır, zombi. Ah, tamam arkadaşlar. Kılıcımız çok güçlü olduğu için neredeyse hiç zorlanmadan o bebek zombiyi kesmeyi başardık arkadaşlar. Bence buradan devam ederek yolumuzu sonunda bitireceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok kafam karışmaya başladı. Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Arkadaşlar bir şans bloğu daha. Arkadaşlar ne oluyor şu an? Arkadaşlar şu ana kadar bize çıkan bütün şans itemları bir kette çıktı. Gerçekten çok iyi bir sandıkmış bu arka, şans bloğuymuş arkadaşlar. Ama gerçekten ihtiyacımız yok artık bunlara ama yine de aldım. Belki kullanırız arkadaşlar. Yoluma devam edeceğim. Sanki bu yolun devamı var gibi arkadaşlar ama hadi bakalım. İlerliyorum. Gidiyorum arkadaşlar. İlerliyorum, ilerliyorum. Arkadaşlar tamam. Boşluğa geri geldik şu an. Belki buradan çıkış bulabiliriz. Galiba yanlış yöne girmişiz. Ama olsun arkadaşlar. Bir sürü çok güzel item bulduk. Hepsi parlıyor. Hepsi çok güzel itemlar. Ar arka...
Obsidian blok çıktı arkadaşlar. Şu anlık ihtiyaç yok. Ama bir sürü de levelimiz var. Eğer enchantment table yapabilirsek, yani büyü e, mer şey yap merkezi yapabilirsek arkadaşlar, bununla bir sürü büyü yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkış yazıyor. Arkadaşlar ödülünü almayı unutma yazıyor orada da ama bilmiyorum. Durun bakalım. Belki arkamızda başka bir şeyler daha vardır. Kaçırmayalım. Sonuçta zengin labirentindeyiz. Arkadaşlar bir şans bloğu arkadaşlar. Bir sürü iksir geldi yine. Yine bir sürü iksir geldi. Bunları daha fazla kullanacağız. Hiç merak etmeyin. Bunların hepsini açacağız. Ama yolumuza bir devam edelim. Aha, bir şans bloğu daha. Arkadaşlar elmas kazma çıktı. Bunun ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki her şeyi kazabiliriz demek oluyor bu artık. Yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, burası geri dönüyormuş arkadaşlar. Tamam. Tamam, her şeyi bulduk galiba arkadaşlar. Bakalım. Burada başka bir yol var mı? Arkadaşlar burada son bir yol varmış. Buraya da bakalım. Sonra geri dönelim arkadaşlar ve gidip ödülümüzü alalım. Ve sonuç, sonunda bu labirentten çıkmamız sonlansın arkadaşlar. Arkadaşlar açıyorum bunu da. Arkadaşlar bir yay geldi. Acaba özellikleri ne? Arkadaşlar bir kahramanın yayı geldi. Kırılması çok zor. Çok güçlü. Birine vurduğu zaman uçuruyor arkadaşlar. Yakıyor ve sonsuz oku var arkadaşlar. Bu gelebilecek en iyi şey falan arkadaşlar. Bunu eğer yok bulursak çok güzel kullanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha elmas kılıç bulduk. Bunu da alalım. Bu da çok iyi. Her türlü elmaslar çok değerli arkadaşlar ve bu daha der demez bir şans bloğu daha ve içinden bir sürü iksir yine çıktı arkadaşlar. Tamam, buradan sonrasına gitmemize gerek yok arkadaşlar. Gidip yolumuzu bitirebiliriz arkadaşlar. Buradan koşarsam geri dönebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar evet, çıkışı bulduk. Gördüğünüz gibi altın blok var. Ödülü, ödülünü almayı unutma arkadaşlar. Evet, daha önce de görmüştük bu yazıyı. Arkadaşlar acaba chestlerin içinde ne var arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara chestlerin içinde ne olduğunu lütfen tahmin etmeyi unutmayın. Bakalım kim bilecek. Bilen kişilerin altına kanal olarak kalp atacağız arkadaşlar. Lütfen tahmin etmeyi unutmayın. Ve bu gibi içerikten devam etmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve açıyorum arkadaşlar sandıkları. Arkadaşlar bir sürü elmas var. Bunları gerçekten nereye koyacağım bilmiyorum ama bunlarla bir ev bile yapılabilir arkadaşlar Diamond'dan. Arkadaşlar bu da elmas dolu arkadaşlar. Elmastan ev yapacağım gerçekten. Bu da arkadaşlar hepsi elmas dolu ve bunun üstüne bir tane de elmas kazmamız var arkadaşlar. Bunun anlamı buradaki her yeri kazıp bu elmasları da alabiliriz arkadaşlar. İstersek eğer. Arkadaşlar gerçekten sonsuz elmasımız oldu. Gelin bir güç testi yapalım. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar çok güçlü gerçekten bütün silahlarımız. Gerçekten neredeyse hasar almıyorum. Arkadaşlar iksiri içiyorum. Arkadaşlar canıma bakın arkadaşlar, çok fazla canım oldu. Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar çok vuruyorlar ama aslında ben çok güçlü olduğum için hissetmiyorum bile arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çok iyi. Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir labirentti. Katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten <laughs> görünmez olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Az önce içtiğimiz iksir yüzünden. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tayfa Minecraft kaçar.